Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize hız kesmeden devam ediyoruz. Ve sizler için iki tane güzel soru hazırladım. Sorularımız milli mücadele dönemi ile ilgili. Bir sıralama sorusu var. Bir de bilgi sorusu. Bu soruları mutlaka ama mutlaka bilmemiz lazım. Sınavda karşımıza çıkabilecek soru tipleridir. Hemen geçiyoruz. Bakalım şimdi. Yukarıdakilerden hangilerinde milli egemenlik ile ilgili bir karar yer almamıştır? Milli egemenlik sevgili arkadaşlarım, ulus iradesi. Tamam. Amasya Genelgesi 22 Haziran 1919. Milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi Amasya Genelgesi'nde belirtilmiştir. Hatta şu söz geçmektedir. Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Milli egemenlikten bahsedebiliriz. Eledik. Eledik. Erzurum Kongresi. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Doğru mudur? Doğrudur. Milli egemenlik var. Havza Genelgesi. Sevgili arkadaşlarım, Havza Genelgesi'nde protesto ve mitinglerin yapılacağı söyleniyor Mustafa Kemal tarafından ve Hristiyanlara hiçbir zarar verilmeyeceği söyleniyor. O yüzden Havza'da milli egemenlik yok. Misak-ı Milli'de diyeceksiniz ki hocam Misak-ı Milli'de nasıl milli egemenlik olmaz? Sevgili arkadaşlarım, Misak-ı Milli'yi size verirken bir şifre vermiştir. Şifremiz Boraks'tı. Değil mi? Boraks. Boğazlar. Şifreyi alabilirsiniz. Osmanlı borçları. Referandum yani halk oylaması. Azınlıklar. Kapitülasyon. Sınırlar. İyi değil ama siz beni dinleyin. Milli egemenlik var mı? Hayır, yok. Misak-ı Milli ulusal yemin anlamına gelmektedir. Sevgili arkadaşlarım, o yüzden şu anda egemenlikten bahsedemeyiz. O yüzden cevabımız 3 ile 4'tür. Geldik sıralama sorusuna şimdi. Sıralama sorularına dikkat etmemiz gerekir. Şöyle. Kurtuluş Savaşı örgütlenme dönemine ait yukarıdaki gelişmelerden hangileri yer değiştirirse kronolojiye uygun bir sıralama olur. Bakıyoruz. Amasya, Erzurum, Amasya Protokolü, Sivas Kongresi, Mustafa Kemal ve temsil heyetinin Ankara'ya gelişi. İlk olarak biliyorsunuz ki Amasya Genelgesi gerçekleşti değil mi? 22 Haziran 1919'da milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi belirtildi. Öncesinde Havza vardı zaten. Sonraki dönemde Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin önderliğinde Erzurum Kongresi toplandı. Doğrudur. 2. Ondan sonra ise ulusal bir kongre toplandı. Kongremizin ismi Sivas Kongresi'dir. Hem kararlar yönünden hem de toplanma yönünden ulusal bir kongreydi. 3. Ondan sonraki süreçte Damat Ferit istifa ettikten sonra Amasya görüşmeleri yapıldı. Doğrudur. Ve Amasya görüşmelerinde son Osmanlı Mebusan Meclisi toplandı. Misak-ı Milli kabul edildi. Misak-ı Milli kabul edildikten sonra İstanbul resmen işgal edildi ve temsil heyeti Ankara'ya geldi. Hangileri yer değiştirecek sevgili arkadaşlarım? 3 ile 4 yer değiştirecek değil mi?
Yani Erzurum'dan sonra Sivas geliyor. Sorularımız bu şekildeydi. Umarım işinize yaramıştır. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir başka paylaşımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.